Ay nasıl kokar? Anlaşıldığı kadarıyla barut gibi. Ayda yalnızca on iki kişi yürüdü. Bunların hepsi de Amerikalıydı. Astronotlar hava geçirmez uzay elbiseleri içinde ayı koklayamıyorlardı. Ama aydaki toprak yapışkan bir madde olduğundan ay yüzeyinden kabine döndüklerinde yanlarında bu tozlardan bol miktarda sürüklüyorlardı. Astronotlar aydaki toprağın kara benzediğini, barut gibi koktuğunu ve tadının çok kötü olmadığını söylediler. Bu toprak büyük ölçüde ayın yüzeyine çarpan gök taşlarının yol açtığı silikon dioksitten meydana gelmektedir. Bunun yanı sıra demir, kalsiyum ve magnezyum gibi mineraller de içerir. NASA uzay uçuşlarına katılan her bir ekipmanı koklayan küçük bir tim görevlendiriyor. Bunun sebebi Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki havanın hassas dengesini değiştirebilecek herhangi bir maddenin uzay mekiğine girmesini önlemek. Ayın peynirden oluştuğu fikri muhtemelen on altıncı yüzyıla dayanıyor. Bu konuda yapılan ilk atıf John Heywood'un Atasözleri bin beş yüz altmış dört yılındaki kitabında geçiyor. Ay taze peynirden meydana gelir. Taze peynir tıpkı ayın kraterli yapısı gibi benekli bir görünüme sahiptir.